Hoş geldin. Harikayım.
See you.
Evet ve seni görmek çok harika.
And
Seni de öyle.
we were talking about money, and
Evet, biz paradan bahsediyorduk ve
I, I, I said, you know, people is asking money from the universe or from consciousness, like it's something outside of us.
ben dedim ki insanlar evrenden parayı soruyorlar ya da bilinçten, sanki bu bizim dışımızda bir şeymiş gibi, evet.
And just, you know, universe, can I have my money now, please?
Ve evet, evren, paramı alabilir miyim şimdi lütfen?
Okay, now I wait.
Şimdi bekleyeceğim.
This universe sucks.
Bu evren çok sikik, bana paramı vermiyor.
Doesn't give me my money. It, it's not that. And you said something beautiful,
Bu, bu değil. Ve sen çok güzel bir şey söyledin.
and I really would like to hear it from you.
Ve ben gerçekten senden duymak istiyorum bunu.
What did I say?
Ne söylemiştim?
You said it's not about demanding from the universe.
<laughs> Dedin ki bu evrenden talep etmekle ilgili değil.
It's about demanding ourselves.
Bu kendimizden talep etmekle ilgili.
Yeah. And as the universe, yeah, recognize that.
Evet. Evet ve evren olarak gerçekten bunu fark edebilirsek, çok vaktimi aldı benim bu fikri,
Like, it's taken me a long time to even begin to get the idea that we are connected to everything.
biz her şeyle bağlantılıyız.
And so with that, anything that you create yourself separate from, you cannot receive.
Bu fikirle bağlantıya geçmem. Ne yaratıyorsanız, kendinizi neden ayırırsanız onu alıp kabul edemezsiniz.
So <clears throat> in looking at the topic of money, rather than look for the why I can't have it and I'm never gonna get it and all the points of view that I come up with, what point of view do I have about money?
Para konusuna baktığımız zaman neden paraya sahip olamıyorum, hiçbir zaman param olmayacak demek yerine ve bütün bakış açıları e, içimizde ortaya çıkan hangi bakış açılarına sahibim parayla ilgili ve parayla alakalı kendimle ilgili hangi bakış açılarına sahibim bunu alıp kabul etmeme izin vermeyen ve ardından bununla ilgili her şeyi yıkıp yaratımını iptal et, right, wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds.
What point of view do I have about me with regards to money? Does allow me to receive? And so, and then everything that is destroyed created, right, wrong, good, bad, P O C, all nine shorts, boys, P O V O D beyond. But if, see, 'cause access is all about empowering, and this is total empowerment.
Evet, Access sizi güçlendirmekle ilgili tamamen ve bu gerçekten bir güçlendirme eğer fark edebilirseniz.
When you get to, when you can recognize that, wait a minute, there's something that I'm unwilling to be that created this.
Evet, benim gönüllü olmadığım bir şey var bunu yaratan.
Not there's something the universe isn't giving me, or I must be wrong because the universe won't give me.
Evrenin bana vermediği bir şey değil yanlış olduğum için. Evrenin ban, evren bana hediye eder de.
It's the universe can't give you something you're not willing to be.
Evet, ama olmaya gönüllü olmadığınız bir şey evren size hediye edemez.
So if, if we can begin with that, and a great resource for this is the How to Become Money Workbook.
Eğer bununla başlayabilirsek ve gerçekten bunun için harika bir kaynak Nasıl Para Olursun kitabı.
Yeah. You know, that thing's amazing.
Evet, bu gerçekten harika.
Yes.
Harika bir kaynak.
You know what I did when I first bought and uh, read the book?
Ne yaptım biliyor musun? Ben ilk o kitabı aldığımda ve kitabı okuduğumda ah dedim, bu sanki böyle birinci sınıf ilkokul kitabı gibi.
I said, eh, this is like first grade, first grade book, you know, this is for kids. I'm not a kid.
Bu çocuklar için, ben bir çocuk değilim dedim.
And I just throw it somewhere. And then after a year and a half, someone uh, from, I, I met uh, from classes in Access, she said something so beautiful about money.
<laughs> Ve bir yere koydum onu ve bir buçuk yıl kadar sonra evet, Access'te
I was like, oh my God, that's it.
parayla ilgili çok güzel bir şey duydum. Dedim ki aman tanrım, işte bu, bu dedim.
This, this is it. Where did you hear, hear this from? And she said, How to Become Money Workbook.
E bunu nereden duydun dedim arkadaşıma. Dedi ki Nasıl Para Olunur kitabından.
I said, no, no.
Hayır, hayır dedim.
I wasn't willing to have money or be money or nothing.
Ben paraya sahip olmaya ya da para olmaya gönüllü değilim.
I was like, no, money, no.
Hiçbirisi. Hayır.
So I didn't receive anything from the book.
Para mı? Hayır. Böyleydi. Kitaptan hiçbir şey alıp kabul etmedim.
And, you know, and as what I got a lot from that book and still get every time I do it is more of a more of a sense of what allowance is, you know, and also that it's never about money.
Ve evet ben, ben de o kitaptan çok fazla şey aldım ve sürekli al- almaya devam ediyorum. Bu aslında izin vermenin ne olduğu algısıyla ilgili. Ve bu hiçbir zaman parayla alakalı değil.
It's never, ever about money.
Hiçbir zaman asla parayla alakalı değil.
And, you know, like if you look at that, one of the things I realized a couple of months ago, I was, I was texting, I was sending voice messages with Dane.
Ve evet, eğer şuna bakarsanız birkaç ay önce şöyle bir şey fark ettim. Ben sesli mesajlar gönderiyordum Dane'e, mesajlaşıyorduk ve fark ettiğim şeylerden bir tanesi şu bakış açısına sahip olduğum oldu.
And I was like, you know, one of the things I realized was I had this point of view that if I'm not constantly um,
Eğer gerçekten sürekli
struggling, like having this struggle with money, then I won't be on a constant seeking of more growth and more consciousness.
zorlanmıyorsam, parayla ilgili böyle bir zorlanmam olmazsa sürekli daha fazla büyüme ve bilinç arayışında olmayacağım gibi.
And I was like, wow, that's an interesting point of view.
Ve dedim ki wow, bu gerçekten ilginç bir bakış açısı.
Like I set it up so that as long as I'm not trying to just have enough money but never have too much money, then I'm constantly looking for what I've got and what else I can be, as if what I've got, what else I can be is the determination of how conscious,
<laughs> Bunu sesli söyledim ve bu ilk defa sadece yeterince paraya sahip olmak ama asla çok fazla paraya sahip olmak ve ne olduğum, ne olabileceğim, benim ne kadar bilinçli olduğuma, ne kadar bilinçli olmaya gönüllü olduğumla ilgiliydi.
how, how much, how much consciousness I'm willing to be. And I was like, that's insane.
Ve dedim ki bu delilik, delice.
Yeah, funny that way.
Evet, çok komiyiz bu şekilde.
Yeah. But it talks about also in the book the difference between acceptance and allowance.
Aynen. Ve bu aynı zamanda kitapta şundan bahsediyor. İzin verme ve kabul etme arasındaki farktan.
You know, and if we if we look at what's going on in the world right now financially, there's, you know, you're in, you're in Turkey, which is got its thing going on.
Eğer neyin olduğuna bakarsak şu anda dünyada finansal olarak, bu sen Türkiye'desin. Evet, kendi Türkiye'de kendi olay, olayı, Türkiye'nin kendi olayı var.
The U S has its thing going on. Countries in Europe have their things going on. It's all over the world, and the world's in a depression that nobody talks about.
Avrupa'nın kendi olayı var. Dün, Avrupa, Amerika'nın ayrı bir olayı var. Genel anlamda bir depresyon var ve kimse bununla ilgili konuşmuyor ve bütün bu farklı enerjiler var insanların farkında olduğu ve eğer izin vermede değilseniz, eğer wow, ilginç bakış açısı bu bakış açısına sahip olmam, para olmadığına dair ilginç bakış açısı bu bakış açısına sahip olmam, param yok bakış açısına sahip olmam.
And so there's all of these different energies that people are aware of. And if you're not in allowance, you're not getting, oh, interesting point of view I have is there's no money. Interesting point of view I have I don't have money. Interesting, like if we don't do that, then we just become a part of what's unchangeable.
Eğer bunu yapmazsak biz değiştirilemeyenin bir parçası haline geliyoruz o zaman.
Whew. Wow.
Oh, wow, evet.
Yeah. When you said unchangeable, it hit me.
Evet, değiştirilemez dediğinde böyle vurdu bana.
Like in Turkey, I think uh, the common uh, point of view is money situations are not
Türkiye'de zannediyorum genel bakış açısı para durumlarının değiştirilemeyecek olduğu.
Yeah, I
interesting.
Evet, ilginç, ilginç.
get that. Yeah, and also that that just, see, we've got to get that our point of view alone creates our reality.
Evet, ben de bunu algılıyorum. Evet ve aynı zamanda evet buraya geleceğiz. Bizim realitemizi yaratıyor bakış açımız.
And man, I, like, we've heard this, both you and I have been around a while, we've heard this, and I'm still just like, man, like, 'cause you have one point of view like that, that this money stuff is never gonna change.
Bunu duyduk. Sen de ben de belli bir süredir <laughs> bu işin içindeydik ve duyduk ve ben halen diyorum ki aman tanrım. Çünkü bir böyle bir bakış açısı açın olduğunda bu para olayı asla değişmeyecek gibi.
One point, point creates the reality that's unchangeable.
Bakış açın realiteyi yaratıyor, değiştirilemez olan realiteyi yaratıyor ve kitapta Nasıl Para Olunur kitabında birisi
You know, in the book, How to Become Money Work book, uh, someone was talking about the troubles they were Having with money.
Parayla yaşadıkları sıkıntılardan bahsediyordu ve Raz'ın sorduğu soru ve ben şu anda tırnak içerisinde iletiyorum.
And the question that Raz asks, and I'm paraphrasing a little, but it was what came first, the, the money problem or the point of view that you have a money problem?
Önce gelen şey para problemi mi yoksa para problemine sahip olduğunla ilgili bakış açın mı?
Point of view, always, you know, and it, so this is where we've really got to be more, you want to have more ease with money, if you want to have more money, get more present with where you're unwilling to,
<laughs> Bakış açısı her zaman. Ve bu yüzden burası işte, eğer daha fazla kolaylık istiyorsanız parayla daha fazla para istiyorsanız daha çok mevcut olun. Nerelerde gönüllü değilseniz onu sahip olmaya.
you know, get more diligent in the moments where that comes up.
Evet, daha oralarda dikkatli olun bunlar ortaya çıktığında.
Oh, this is unchangeable. Wait a minute.
Bu değiştirilemez. Evet, bir saniye, bir saniye.
I, I just heard that my point of view creates my reality.
Evet, bakış açım benim realitemi yaratıyor. Bunu duydum.
Everything that is, and who does that belong to?
Bununla ilgili her şeyi ve bu kime ait?
Right, wrong, good, bad, P O D, Poc, all nine, shorts, boys, POVADs, and beyond.
Evet, right, wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds.
You know, I wasn't asking questions when I was attending to Access classes when I started, because I didn't want to confront myself, you know, I didn't want to face the things I have, like points of views or judgments, because I didn't want to be a bad person, a wrong person, you know.
Evet, ben sorular sormuyordum Access sınıflarına katılırken ilk başladığımda. Çünkü ben kendimle karşı karşıya gelmek, yüzleşmek istemiyordum. Bakış açılarını görmek, yargıları. Çünkü ben kötü bir kişi olmak istemiyordum, yanlış bir insan olmak istemiyordum.
I was like, yeah, I'm good, I'm good, I'm okay, I will work and then I will have money, it's okay.
Ve e, iyiyim, iyiyim, her şey yolunda, çalışacağım ve param olacak. Bu uygun bir durum.
Yeah, yeah, I have points of view, but I mean, everyone has, you know, it's not just me.
Evet, evet. Bakış açılarım var, evet. Ama yani herkesin var. Bu sadece ben değil.
I wasn't vulnerable, I wasn't in allowance for myself.
<laughs> Ben savunmasız değildim. Ve izin vermede de değildim kendimle.
And it took me a while, like two to three years.
Ve belli bir süre vaktimi aldı, iki üç yıl gibi. Evet.
Yeah, and I, each time I was in a class, I saw people, they have the, not same, but similar things going on in their life.
Evet ve her seferinde ne zaman bir sınıfta olsam insanları görüyordum. Onlar e, benzer şeyler vardı hayatlarında o- olan ve o bakış açıları, yargılar, ebeveynlerinden aldıkları, toplumlarından aldıkları be- benim için aynıydı.
And they were those points of views, judgments from their parents or their society, that was the same for me. I was like, I think I'm not wrong. You know, I think I'm not.
Yanlış değilim sanırım. Değilim sanırım yanlış diye düşündüm.
I think I think it, it's good, you know, to realize these things so I can change them, and it won't make me any less than or wrong or bad.
<laughs> İyi, iyi bir şey bu. Bunları fark etmek ki böylelikle onları değiştirebileyim. Ama beni daha az ya da daha yanlış ya da daha kötü yapmayacak kimseden ve fark ettiğim zaman bana ait olmadıklarını ah dedim.
And when I realized they don't belong to me, I'm just carrying all those points of views and you know, burden with me all the time.
Sadece bütün bu bakış açılarına duyuyordum. Ve bütün, bütün o yükü taşıyordum sürekli kendimle birlikte ve aslında bana ait bile
Actually, they don't belong to me.
Yeah, and that is, you know, when you said, when I when I realized these things, then I can change them, is that's such a huge gift that you can give yourself.
değillerdi. Evet. Ve bu bunu söylediğinde, bunları fark ettim dediğinde, fark ettiğimde değiştirebilirim dediğinde bu gerçekten çok büyük bir hediye kendine verebileceğin.
You know, if we didn't have to hide anything from us, and, you know, we didn't have to create an image of ourselves to, to be some something that would We should be, and we just go, you know what, hey, I've got this struggle going on with money.
Eğer hiçbir şeyi saklamamıza gerek olmasaydı kendimizden, bir imaj yaratmamıza gerek olmasaydı kendimizle ilgili, belli bir olmamız gerektiğine karar verdiğimiz şey olmaya çalışmasaydık.
What's it gonna take to make it change?
Evet, ben bu zorluğa sahibim parayla.
What do I have to be willing to perceive and be receive about what's creating it?
Bunu değiştirebilmem için ne yapmam gerekecek? Neyi algılamaya, bilmeye, olmaya, alıp kabul etmeye gönüllü olabilirim bunun neyin yarattığı ile ilgili ve başka neler mümkün şimdiye kadar hiç düşünmemiş olduğum.
And what else is possible that I've never considered? And then if you can look at, if you can look at the choices that you make without judgment, you know, 'cause we've all made shitty choices.
Ve eğer bakabilirseniz yaptığınız seçimlere bu yargısızca, çünkü hepimiz boktan seçimlerde bulunduk.
We all still make shitty choices, you know, but they're choices.
Halen boktan seçimler yapıyoruz hep, hepimiz.
And if we don't judge them, then what, what awareness can we have about what's actually true for us?
Ama bunlar seçimler ve onları yargılamazsak gerçekten bizim için gerçek olanı keşfetmek için neler mümkün olurdu?
You know, and so with, with money,
Ve parayla ilgili
and on the topic of money, how much would you have to be willing to like yourself in order to have all of the money that you truly desire?
ve para konusunda ne kadar kendinizi sevmeye gönüllü olurdunuz? Gerçekten arzu ettiğinizi söylediğiniz bütün paraya sahip olmak için. <laughs> Wow, güzel soru.
Good question.
<laughs>
What a challenge.
Hmm, hmm, evet, bu bir meydan okuma.
What a challenge. See, 'cause it's never about money.
Evet, meydan okuma değil mi?
And if you liked yourself that much that you knew you were willing to look at everything without judgment, and you were willing to not judge you, you loved yourself that much, you were willing to not judge you, how much more would you receive?
Bu parayla alakalı değil. Eğer kendinizi bu kadar sevseydiniz, bilseydiniz her şeye bakmaya gönüllü olduğunuzu yargılamadan ve kendinizi yargılamamaya gönüllü olsaydınız, o kadar seviyor olsaydınız kendinizi sevmeyecek kadar daha ne kadar daha fazlasını alıp kabul edebilirdiniz?
Whew. Wow. Wow.
Wow, wow, evet.
<laughs> Tons and tons and tons.
Evet, tonlarca, tonlarca, tonlarca.
Yeah, and like, what else is possible?
Evet, evet. Of. Ve başka neler mümkün?
And, and life is easier with money, I gotta say.
Ve hayat çok daha kolay parayla aslında. Evet, söylemem lazım.
Yeah.
<laughs> Evet.
Life is easier. Life is more fun when you when you're willing to receive.
Evet, hayat çok daha kolay, çok daha eğlenceli, alıp kabul etmeye gönüllü olduğun zaman.
Yeah. You know, and the ease with money
Yeah.
Ve parayla kolaylık,
is it like that also. It's not about the, the amount that we have.
bu da aynı zamanda sahip olduğumuz miktarla alakalı değil.
It's not about the amount that you have to have the ease with money. It's about knowing that it will be there as you ask for it if you're willing to receive it.
Para, para, paraya sahip ol, parayla ilgili kolaylığa sahip olmak zamanla ne kadarına sahip olduğunuzla ilgili değil.
You know,
Sizin alıp kabul etme gönüllülüğünüzle
It's, yeah.
I remember, I remember years ago when I first started Access, I had this thing.
alakalı. Şunu hatırlıyorum, yıllar önce ilk Access'e başladığım zaman ben parayla her zaman mücadele ederim gibi bir şeyim vardı.
I'd always struggled with money. Like, I grew up with no money, and I grew up with people around me that had this poverty, um, mindset, you know, where everything was about never enough, never enough, never enough, never enough, never gonna have.
Böyle bir evde büyüdüm. Etrafımdaki insanların böyle bir fakirliği vardı. Fakirlik zihin yapısı vardı. Her şeyin hiçbir zaman asla yetersiz, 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 asla sahip olmayacağız da dolu olduğu.
And so I bought that as my reality financially.
Ben de bunu kendi realitem olarak satın aldım.
And I remember starting Access, and money was one of the big things that I wanted to change.
Finansal realitem olarak satın aldım ve şu Access'e başladığımı hatırlıyorum ve para değiştirmek istediğim en büyük şeylerden bir tanesiydi ve şunu düşündüğümü hatırlıyorum.
And I remember thinking, if I just had ten thousand dollars in the bank, everything would be wonderful and amazing, and I'd be happy and I wouldn't have any problems.
Eğer on bin dolarım olsaydı bankada her şey muhteşem olacak, harika olacak ve mutlu olacağım ve hiçbir problemim olmayacak.
And then I got ten thousand, I remember when ten thousand dollars finally showed up in my bank account, and nothing changed.
Ve ardından evet on bin dolar sonunda banka hesabımda ortaya çıktığında hiçbir şey değişmedi.
Ah, I know the feeling.
<laughs> Biliyorum, bu hissi biliyorum.
I had the same. <laughs>
Ben de aynı şeyi yaşadım.
And nothing at all changed. And I was like, okay, apparently it's not about money.
Hiçbir şey, gerçekten hiçbir şey değişmedi ve dedim ki görünüşe göre bu hakikaten parayla ilgili değil.
Yeah. And I was thinking that I will be so spoiled,
Evet. Ve ben çok şımaracağımı düşünüyordum.
and then I will be so, you know, Fulfilling, you know, everything will be so empty, and I have all the money to buy everything I want, to have everything I want, to do everything I want.
Ve ardından çok E, Her şey çok boş olacak, bir tatmin alamayacağım. E, istediğim her şeyi alacak param olacak. İstediğim her şeye sahip olmak, istediğim her şeyi yapmak için sanki öyle bir eh, öyle.
And then, you know, eh, this is so silly.
Hmm, çok aptalca bunlar. Evet.
This is really silly.
Bu gerçekten aptalca çünkü her zaman gerçekten arzu ettiğim her şeye zaten sahip olmuştum
But I, I always had everything I really desired without money.
That's and that's like that.
parasızca da. Evet, işte bu orada.
That's so true.
Evet, bu çok gerçek.
Like, and, and you have, there's nothing that you've truly wanted without that you truly desired.
Evet, hiçbir şey yok gerçekten arzu ettiğin ve onsuz kalacağın.
And I looked at that, like, I remember a friend of mine asked me a while back, she was like, have you ever gone without anything you truly?
Şunu hatırlıyorum, bir arkadaşım bana şunu sormuştu bir süre önce. Hiç gerçekten arzu ettiğin herhangi bir şeyin gerçekleşmediği oldu mu?
And I looked at her and
Ve baktım ve dedim ki hayır, hayır olmadı.
haven't, you know, and so we
Evet. Ups.
have, what if you could look at what you have and then look at what it is that you're truly willing to ask for, receive?
Ya eğer sahip olduğunuzda ve gerçekten neyi sormaya gönüllü olduğunuza bakabilseydiniz ve bunu alıp kabul edebilseydiniz.
And receiving.
Ve alıp kabul etme, ben her gün şunu sormaya başladım.
I started to ask every day. After I translated the Money Isn't the Problem, You Are book, I started to ask every day, what am I not willing to receive?
E, para problem değil, sen problemsin kitabını tercüme ettikten sonra her gün bunu sormaya başladım. Neyi alıp kabul etmeye gönüllü değilim?
And what else can I receive today?
Ve başka neleri alıp kabul edebilirim bugün?
Every day.
Her gün.
And my money situation changed like magic.
Ve benim para durumum sihir gibi değişti.
I love that question.
Evet, bu soruya bayıldım.
Yeah.
It was that simple. And I was like, really?
Evet, o kadar o kadar basitti ve dedim ki gerçekten mi?
And also, who am I not willing to lose?
Ve aynı zamanda kimi kaybetmeye gönüllü değilim, kimi veya neyi kaybetmeye gönüllü değilim.
Who and what am I not willing to lose? But it was easy for me to lose them because I used to lose.
Ama benim için kolaydı benim için kaybetmek. Çünkü kaybediyordum.
And then the other question, who and what am I, can I be willing to earn or gain?
Ama diğer soru, kim ve neyi kazanmaya gönüllü olabilirim?
What was, which one is it?
Ha- hangisiydi?
Game.
Kazanmak mı, elde etmek miydi?
It's the same in Turkish.
Neydi? <laughs> Kazan, kazan. Evet, Türkçe'de de böyle.
And then I was like, no, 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 I, I'm not willing to gain people.
Evet ve dedim ki hayır, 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 hayır.
I don't want them.
İnsanları kazanmaya gönüllü değilim.
<laughs> I don't want them to stay away.
İstemiyorum onları dedim.
And I was like, okay, good luck with the money you are asking for people, because you are not receiving from people.
İstemiyorum, uzakta dursunlar. Ve evet, bol şanslar so- sorduğun parayla. Çünkü insanlardan alıp kabul etmiyorsun. Bol şanslar.
Yeah. Oh, that too. And also, how much do we make people our source for money?
Evet, wow, bu da. Ve aynı zamanda insanlara ne kadar kaynağımız, para kaynağımız yapıyoruz.
And so it's, see, when you make anything the source for something, so if you make your your employment or your job or your family the source for money, then you can't receive money from anything that's not that source.
Ve evet, herhangi bir şeyi bir şey için kaynağın yaptığında, mesela e, işini, aileni, çalıştığın yeri para kaynağı yaptığında parayı alıp kabul edemezsin. Bu, bu kaynak olmayan herhangi bir şeyden parayı alıp kabul edemezsin.
And so if you make, you know, if, oh, I have to, people have to like me in order for me to receive money, then first of all, you have to judge yourself
Eğer aa, insanların beni sevmesi gerekiyor parayı alıp kabul edebilmem için diyorsan öncelikle kendini yargılaman gerekiyor.
like,
Sevilebilir birisi olarak yargılaman gerekiyor insanlar tarafından ve aynı zamanda
you know, and then also you can't receive money from anything that doesn't match what you decided it is is people.
Ne olduğuna karar verdiğiniz, insanların ne olduğuna karar verdiğine uyum sağlamayan hiçbir şeyden de alıp kabul edemiyorsunuz.
So it really is, once again, your point of view creates your reality. And I want to say another thing with this.
Bir kez daha işte burada bakış açınız realitenizi yaratıyor.
We having a conversation with Gary Douglas a few days ago about some stuff that I had coming up.
Evet, Gary Douglas'la bir konuşma yaptık birkaç gün kadar önce, benim hayat dünyamda ortaya çıkan bir takım şeylerle ilgili ve bütün bunların içerisine girmeden şu anda e, bununla alakalı olan şey şu söyleyebileceğim.
And without going into all of that, the part that is relevant to this was he said, what, what do you look to more is what you can give to the world or what you can receive from it?
Daha fazlasını arzu ettiğin dünyada neyi alıp kabul edebileceğin mi yoksa neyi hediye edebileceğin mi?
And I went, what I can receive from it.
Neyi alıp kabul edebileceğin dedim.
And in all honesty, what I can receive from it. And he said, yeah, but what about if you looked at, what about if you looked at what you can give the world rather than what you can take from the world?
Dürüstçe dedim ki neyi alıp kabul edebileceğin? Ve dedi ki ya eğer senin dünyaya neyi hediye edebileceğine baksaydın, dünyadan neyi al, al, alacağın yerine.
And it's like, okay, whatever that takes to be that, like to be more of what, what gift can I be for people?
Evet dedim, bu neye mal olacaksa bunu olmak daha fazla hangi hediye olabilirim ben insanlara?
What gift can I be for the world?
Dünya için hangi hediye olabilirim?
What gift can I be for consciousness?
Bilinç için hangi hediye olabilirim?
Because the receiving begins with giving.
Çünkü alıp kabul etme hediye etmekle başlıyor.
You can't, you can't truly receive without being given.
Evet. Gerçekten alıp kabul edemezsin bir hediye olmadan.
And so if we look at that, like I, man, I spent most of my life trying to create myself as this separate item so that I could
Ve eğer buna bakarsak ben oh, ben hayatımın çoğunluğunu kendimi ayrı bir nesne olarak yaratmak için harcadım.
create some image of myself.
Bir imaj yaratmak için kendimle ilgili ama bu işe yarayan bir şey değil.
But it doesn't work. You know, we talked about, you, you brought up the thing with people saying, well, I'm demanding of the universe.
Ve biz sen insanların evrenden talep ediyorum demelerinden bahsettin.
You can't demand of something outside of you.
Senin dışında olan bir şeyi talep edemezsin.
You know, what if you demanded of you?
Ya eğer kendinden talep etseydin hangi hediye olabileceğini dünya için gerçekten olduğun kişiyi alıp kabul edebilmek için.
What gift can I be for the world that would allow me to receive who I truly am? And that's what, I mean, that's what I asked.
Evet, benim sorduğum şey bu oldu yakın zamandaki yolculuğumda.
That's been my recent journey. It's like, you know what, enough of, enough of trying to take in order to have what I've decided I can't be.
Evet, yeter artık. Almaya, almaya çalışmak yeter artık sahip olmak için. Ne olamayacağıma karar verdiysem onu zorla almaya çalışmak yeter artık.
Ah. Which is what we do with taking. It's you only take something you've decided you're not.
Wow, e, almayla bunu yapıyoruz. Olmadığına karar verdiğin bir şeyi alabilirsin ancak aynen.
Yeah, exactly. This part. This part is,
Yeah.
Evet, işte bu bu bölüm gerçekten şu an beynimi
yeah, freezing my brain.
Yeah.
donduruyor.
And well, it, and it's, it, it does. But, but, but once again, like I,
Evet ve bu evet öyle ve bir kez daha
I'd like to be able to bring these things up with, see, 'cause it's easy to go to judgment.
ben bunları gündeme getirebilmeyi arzu ediyorum. Çünkü yargıya gitmek, bütün bunların yargısına gitmek çok kolay.
Yeah. Once again, you're just putting, putting yourself in the same spot.
Bir kez daha kendinizi aynı noktaya koyuyorsunuz.
Look at what you've grown up with. Look at the world that you've lived in.
Büyü- büyüdüğünüz, büyüdüğünüz yerle aynı noktaya, kendinizi parçası yaptığınız realitenin o noktasına koyuyorsunuz.
Look at the reality that you've made yourself a part of. That has not been about empowerment.
Ve bu güçlenmekle alakalı bir şey değil.
That has not been about gratitude and receiving and honoring and gifting.
Bu müteşekkirlikle ve alıp kabul etmekle ve onurlandırmayla ve hediye etmeyle alakası yok.
It's been about judgment, taking. What do I get?
Yargı, alma, neyi elde ederim, nasıl görünüyorum, nerede seviliyorum, ne kadar ünlüyüm, ne kadar zenginim ve bunların hiçbirisinin olmakla alakası yok.
How do I look? What am I like? How famous am I? How rich am I? And none of it's about being.
How many followers do I have?
Evet. Kaç tane takipçim var?
How many followers do I have?
Evet, kaç tane takipçim var?
And how's my perfect wife on Instagram?
Nasıl muhteşem, e, mükemmel karım nasıl görünüyor Instagram'da?
Yeah. And I love it. You know, when I first heard, uh, Gary said, we don't want followers.
Evet, bayıldım. Gary'nin ilk şunu söylediğini duyduğumda takipçileri istemiyoruz, takip etmeyin bizi dediğinde ne?
Don't follow us. I was like, what? What the hell is he saying?
Neden bahsediyor?
Everybody wants followers.
Herkes takipçi ister.
Why is he saying that?
Neden bunu söylüyor dedim.
And then I was like, ah, because Access is about empowering people.
Ve ardından aa, çünkü Access güçlendirmekle ilgili insanları anladım.
Got it. And being a follower doesn't empower you.
Ve bir takipçi olmak sizi güçlendiren bir şey değil.
What it does is, if I become a follower to Gary, Dane, you, you know, then I, I will have to be always little.
Yaptığı şey, eğer ben bir takipçi olursam Gary'e, Dane'e, sana, ardından benim her zaman küçük kalmam lazım.
Yeah.
Evet,
Always.
And it makes it makes what you're following a source as well.
her zaman. Evet, bu takip ettiğin şeyi de kaynak yapıyor aynı zamanda.
It's like, you know, one of the things I like to talk about now, and this was this took me a while to get to, but I talk about it on pretty much everything I do, is that I'm a recovering alcoholic.
Evet, benim bahs- konuşmaktan hoşlandığım şeylerden bir tanesi şu. Ve buna gelmek birazcık vakit aldı ve ben nerede, şu anda yaptığım her şeyde bundan bahsediyorum. Ben iyileşen bir alkoliyim.
Follow that.
Evet, bunu takip edin. <laughs>
You know, like I've made so many mistakes, but I've also, they, they, they're not, they've not been truly mistakes for me.
Evet, o kadar fazla hata yaptım ki ama aynı zamanda
They've been gifts of awareness if I'm, if I'm willing to see them.
gerçekten hatalar değiller benim için. Farkındalık hediyeleri oldu eğer onları o şekilde görmeye gönüllü olursam ve gerçekten çok müteşekkirim yaptığım boktan seçimler için.
And I'm so, so grateful for the shitty choices that I've made. But that, like, I bring that up because, you know, we talk about followers and stuff like that.
Bunu gündeme getiriyorum çünkü biz takipçilerden ve bunun gibi şeylerden bahsediyoruz ve herkes bir imaj yaratabilir kendileriyle ilgili.
And anyone can create an image of themselves, but only you, only each of you, you know, listening to or watching this, only you can be yourself.
Ama sadece siz, sadece her biriniz tek tek şu anda bunu izleyen veya dinleyen, sadece siz kendiniz olabilirsiniz. <laughs> Gerçekten.
Yeah.
Evet.
And also, when you started to talk about the alcoholism, blah, blah, I was like, holy shit, my father was alcoholic.
Ve aynı zamanda konuşmaya, alkolizmden konuşmaya başladığında ben aman tanrım dedim. Benim babam da bir alkolikti ve ve e, iyileşme gibi bir çabası olmadı.
He didn't, he didn't attempt to recover, you know. But I was so many colics.
Ama ben e, o kadar fazla koliktim ki belki alkol benim problemim değildi ama o kadar çok koliktim ki ben.
Maybe alcohol wasn't my problem, but I was, I don't know, hoarding people.
Ben bilmiyorum.
Yeah.
E,
You know, I, I wasn't able to stay alone without people, without friends, without boyfriend.
Ben yanlış kalamıyordum. İnsan koliktim. Arkadaşlar olmadan, bir erkek arkadaşım olmadan hep birisinin olması gerekiyordu ki böylelikle kendime kanıtlayabileyim, sevilebilir olduğumu, beğenilir olduğumu ve
I always had to have someone so I can prove myself that I'm likable, lovable, so I deserve to breathe in this world.
Yeah.
böylelikle nefes almayı hak edeyim bu dünyada.
And so many things, not, not just this.
Ve bir sürü şey, sadece bu değil.
Well,
And
yeah, and you know, it was interesting.
Evet ve bu çok ilginç.
Um, Gary brought this thing up in the Certified Facilitators class a week or so ago.
Gary bunu gündeme getirdi. E, kolaylaştırıcılar, sertifikalı kolaylaştırıcılar sınıfında bir hafta kadar önceki.
He was he was saying that everyone has their own form of alcoholism.
Dedi ki herkesin bir alkolizm formu var.
And what he, what he said with it was, you know, he said one of the questions he's given me was, what did what did you destroy by being alcoholic?
Evet. Ve burada söylediği şey şuydu. Ve bana verdiği sorulardan bir tanesi de şuydu. Neyi yıktın alkolik olarak?
And I looked at that and I was like, well, I tried to destroy my being.
Ve ben ona baktım ve dedim ki ben varlığımı yok etmek istedim.
Yeah. I tried to destroy my, my With the universe.
Çalıştım. Ee, evrenle bağlantılarımı yok etmeye çalıştım.
I tried to destroy um, the, the trust that people have in me.
Güveni, insanların bana sahip oldukları güveni yıkmaya çalıştım.
I try, like all of these things, because if you can look at where you are destructive, then and acknowledge that, then how, what if, what if you could begin to be more creative?
Bunların hepsi çünkü eğer bakabilirseniz nerelerde yıkıcı olduğunuza ve bunu fark ederek kabul edebilirsiniz ve ne kadar ya siz eğer daha fazla yaratıcı olmaya başlayabilseydiniz.
Exactly. Yes. And we all do this destruction in one way or another.
Evet ve hepimiz bu yıkımı yapıyoruz bir veya başka bir şekilde.
We all do it.
Hepimiz yapıyoruz.
Yeah, we do it with every judgment we have.
Evet, her yargıyla yapıyoruz sahip olduğumuz.
That simple. It's easy to do that.
Evet, bu kadar basit. Bunu yapmak çok kolay, çok kolay,
So easy.
So easy to judge, but you know what?
çok kolay yargılamak. Ama biliyor musun?
It, and that, that it's so true.
Ve bu gerçekten çok kolay yargılamak.
It is easy to judge. It's hard to. <coughs>
Zor olan,
Bless.
It's hard to, thank you.
üzgün. Evet, çok yaşa.
It's hard to be in allowance of yourself,
Evet, kendine izin vermede olmak zor olan.
you know, and but you gotta be willing to make the hard choices if you want to get free.
Ve zor seçimleri yapmaya gönüllü olman gerekiyor eğer özgür olacaksan, özgürleşeceksen.
And, you know, the other thing that, that came up with this conversation in facilitators class was this thing of autonomy,
Ve diğer bir şey ortaya çıkan bu konuşmada, e, sertifikalı kolaylaştırıcılar sınıfında otonomiydi.
which is, you know, creating yourself as a singular item in the universe, creating your own separate world to live in.
Evet. Ki bu kendinizi bir izole bir nesne olarak yaratmak, kendi izole dünyanızı yaratmak için de yaşamak için ve belli bir seviyeye kadar hepimiz yapıyoruz ya da en azından çoğunluğumuz.
And we all do that to some degree, or most of us. Rather than, again, what gift can I be for the world?
Bir kez daha hangi hediye olabilirim dünya için demek yerine eğer otonom olmaya çalışmasaydım hangi hediye olabilirdim?
If I wasn't trying to be autonomous, but autonomy uh,
Otonomi
is what's going on for a lot of us with our money problems as well.
bir sürü kişi için olan şey aslında para problemimizle de.
Yeah.
So I'm looking forward to the class we're gonna have.
Evet, gerçekten sahip yapacağımız bir günlük sınıfı dört gözle bekliyorum.
We've got a one-day class that we're trying to happen.
Bir günlük parayla ilgili bir aptallar rehberi bir şey yapacağız ve çok harika olacak.
Um, but it's gonna be great because I think this will be the this will be the first ever one-day class this.
Gerçekten çok güzel olacak. Bu ilk defa olacak. İlk defa bir günlük bir sınıf yapıyoruz
Yeah.
And the thing I'm excited about with it is it's free form.
bu seride. Ve heyecanlı olduğum şey şu, bu özgür bir formatta nereye gideceksek gireceğiz ve
Like, we're gonna go wherever we're gonna go. And yeah, so I'm looking forward to that.
Yeah. Yeah.
evet, ben bunu dört gözle bekliyorum.
And you were so kind.
Ve gerçekten çok naziktin.
You know, we always talk about money, complaining about money in Turkey, and you said, okay, I will do one time only hundred and fifty dollars price for this class.
Biz her zaman paradan bahsediyoruz, parayla ilgili şikayet ediyoruz Türkiye'de ve dedin ki tamam, peki. Ben sadece bir kez daha yüz elli dolara yapacağım bu sınıfı.
One time only, everyone.
Sadece tek bir kez, herkes.
We're gonna do it on money, and we're gonna kick your boots on money.
Evet, bunu parayla ilgili yapacağız ve popolarınıza tekme atacağız parayla ilgili.
Let, yeah, please let's do that.
Evet, lütfen bunu yapalım.
Because, you know, the freedom and the joy comes after it, I love it.
Özgürlük ve neşe bunun ardından sonra gelen.
I love having my world going upside down.
Evet, bayılıyorum ona. Dünyamın böyle tepe taklak olmasına bayılıyorum.
You know, it's, it's, it's amazing.
Bu gerçekten muhteşem.
Well, the only thing that, that stops us is like the areas in our lives that we have problems in, like areas in our lives that we're not willing to awareness, you know, and we're not willing to be more conscious of.
Evet, bizi durduran tek şey hayatımızdaki problemlere sahip olduğumuz alanlar, farkındalığa sahip olmaya gönüllü olmadığımız alanlara hayatımızın ve daha fazla bilinçli olmaya gönüllü olmadığımız alanlar.
And so, you know, for all the, for the That are demanding of the universe, and that's great.
Bu yüzden Evet, evet, evrenden e, talep eden kişiler için bu harika ama tecrübeme dayanarak söyleyebilirim ki bu işe yaramayacak.
But I can tell you from experience, it's not gonna work. You know, it, it just doesn't.
Evet.
The universe doesn't work that way.
Bu sadece o şekilde işe yaramıyor.
The universe is gifting and receiving and it's not about taking.
Evren o şekilde çalışmıyor. Evren bir hediyelendirme ve alıp kabul etme eden bir şey. Almakla alakalı değil evrenin çalışma biçimi.
What we are willing to give to ourselves.
Ve bizim kendimize ne hediye etmek istediğimiz, etmeye gönüllü olduğumuzla da ilgili.
Yeah, what we're willing, what we're willing to give to the world. And I, and so I pondered that question that Gary gave me about, you know, what are you not, basically what gift can you be to the world, but also what are you not willing to give to the world?
Evet, dünyaya ne hediye etmeye gönüllü olduğumuz ve Gary'nin bana sorduğu soru üzerinde kaldım bir süre. Hangi hediye olabilirsin dünyaya dedi ve neyi vermeye gönüllü değilsin dünyaya, ne, ne, hangi hediyeyi vermeye gönüllü değilsin diye sordu ve ben dedim ki dünyaya olduğum her şeyi hediye etmeye gönüllü değilim.
And I was like, I asked that question and I've been pondering that in my world, and I was like, I, I'm not, I have not been willing to give the world everything I am. And, and with that, because you could look at that, I'm not, I've not been willing to give myself that.
Ve bununla, buna da buna baktığınızda ben kendime bunu vermeye gönüllü değildim ve kendiniz için olmaya gönüllü olmadığınız hiçbir şeyi dünya için olamazsınız ve hediye edemezsiniz.
You can't give the world anything that you're not willing to be for you. So this is, it's, it's a different, different way of looking at it, you know.
Bu farklı bir yolu buna bakmanın.
So for people is, what, what if you were willing to give the world your being?
Bu yüzden ya eğer gönüllü olsaydınız dünyaya varlığınızı hediye etmeye, nasıl bir dünyaya
What world would we have?
Uh, yeah, what would we have exactly?
sahip olurduk? Ah, evet, nasıl bir dünyaya sahip olurduk?
<sighs> So, idiots, you're all invited.
Evet, aptallar, hepiniz davetlisiniz.
Yeah, and this is, I'm, I'm Captain Idiot.
Bu, bu aptal da gelecek. Evet, ben kaptan, kaptan aptalım.
Yay!
<laughs>
So we will have that class on thirty-first of October in Istanbul and online.
Evet. Evet, bu sınıf otuz bir Ekim'de olacak İstanbul'da. Aynı zamanda online'da olacak, değil mi? Evet.
Come and join us and let's kick this money problem bullshit ass, which is not real.
Evet, gelin ve bize katılın. Ve bu para problemi, para problemi bokluğunun poposuna tekmeyi atalım ki aslında gerçek değil.
Yeah, exactly. And after that, on November first, second, and third, we will have three days of video.
Evet. Ve ardından Kasım'da bir, iki ve üçte biz üç günlük bir beden sınıfımız olacak seninle İstanbul'da.
Yep, and on night, and then on night two, we're doing the intro to the symphony, and we are all going.
Ve evet, ardından senfoni ile ilgili bir giriş sınıfımız var.
Yeah, yeah.
Evet.
Yeah.
So you were here last year, and when we asked you, would you like to come back?
Evet, geçen sene buraya gelmiştin ve sana sorduğumuzda tekrar gelmek ister misin dediğinde evet
You said yes.
Yes, I love you guys.
demiştin.
It's wonderful.
Evet, sizi çok seviyor, seviyorum.
And I, I'm really, I'm looking forward to being there.
Gerçekten bu muhteşem. Gerçekten orada olmayı dört gözle bekliyorum sizlerle.
So,
Oh, thank you so much.
Evet, çok teşekkürler.
Thank you. I can't wait, really.
Çok teşekkürler. Sab- sabırsızlanıyorum gerçekten ve çok fazla vakit de kalmadı.
And we don't have much time left, really, you know, just a month.
no, just a month.
Sadece bir ay. Evet, sadece bir ay, biliyorum.
Yeah. Get your cute little butts there. I know.
Evet, küçük popolarınızı buraya getirin.
Yes, yes.
Kaydolun. Hadi.
Sign up, people, then we will call you and answer all your questions.
Evet, kaydolun arkadaşlar ve ardından sizi arayacağız ve bütün sorularınızı cevaplayacağız ve
And we will discover.
And, and also, if you, if you'd like to be in the Telegram chat that we have for the Turkish uh, maybe we can send the link here.
ardından çok daha fazlasını keşfedeceğiz. Ve aynı zamanda eğer Telegram chat'te olmak isterseniz, Türkçe Telegram chat'te, e, belki buraya ba- bağlantıyı paylaşabiliriz sizinle.
We have a Turkish Telegram chat. You jump in there and we, we share a bunch of um, content and people can use different tools if you want to know more about Access.
Oraya da gelin ve bir sürü e, içerik paylaşıyor olacağız, araçlar, eğer Access'le ilgili daha fazlasını bilmek isterseniz ve çok
And it's great.
And also, I will share some uh, SoundCloud clips from you.
güzel olacak. Ve aynı zamanda ben bir takım SoundCloud e, klipleri de ses e, ses klipleri de audioları da paylaşacağım orada.
So hurry up, guys, come to Telegram.
O yüzden acele edin, Telegram'a gelin lütfen.
Thank you.
Evet, muhteşem bir yaratıksın.
I'm ready to.
Çok teşekkür ederim.
I can't wait.
Evet, ben de çok sabırsızlanıyorum seni görmeye.
Mwah. Bye, guys. Thank you.
Bye bye.